Yazdığımız yazılar mesela şuradaki gibi çeşitli düzenlemelere ve font düzenlemelerine gider. Yani çeşitli düzenlemelerden kastım bunun içerisine işte text eklersiniz, formül eklersiniz vesaire. Bu bir yöntemdir, formülizasyon. Bir de font düzenlemesi var. Yani yazı stili düzenlemesi. Şimdi bu bölümde göreceğimiz aslında eğitim setinin bu bölümünde tamamen format, düzen ama bu videoda göreceğimiz şey bu font olayının düzenlenmesi. Font olayının düzenlenmesinde daha önce anlattığım gibi dilerseniz gelip tekstleri böyle istediğiniz gibi deneyebilirsiniz. İstediğiniz harfi uygulayabilirsiniz üzerine. Çoğu programda gördüğünüz Türkçe karakter hatası burada çok fazla yoktur. Yani ne demek istiyorum? Mesela Haluk Tatar'da çok fazla Türkçe karakter yok ama şu harfler büyük I ve küçük i, bunlar tamamen Türkçe'de yaratılmış ve diğer dillerde karşılığı olmayan, çeşitli yazılım programlarında da programların içerisindeki fontlarda da karşılığı olmayan harfler. Onlarda dolaştığınız zaman, font aradığınız zaman bunlar şöyle çıkar bakın. Burada çok az nadiren görürsünüz bu fontların tanınmadığını. Yani en çok sorun çıkaran fontlar bunlardır. Çünkü bakın ben aşağı doğru indikçe inanın o kadar az sorunlu yer çıkıyor ki birkaç tane diyebilirim, 10 tane falan. En çok kullanılan font Calibri'dir. Excel'in içerisinde. Word'de de tavsiye ettiğim Calibri ama biz Times New Roman, Arial falan alışmışız. Önerim Calibri'ye alışın. Calibri'nin içerisinde biliyorsunuz ki işte bir yazıyı şurayı biraz yaklaştıracağım ki daha rahat konuşalım aynı şey içerisinde. Biraz da şöyle aşağı inersem, biraz da sağa kayarsam ya tam zaten sağın sağını almış. Şu yazıları kopyalayıp şöyle bir yere yapıştırayım. Evet. Hatta bunlara da ihtiyacım yok. Şimdi dikkat edin. Yazının fontu ve kalınlığı ve italik olması ve altının çizgili olması vesaire buradaki menülerden ayarlayabildiğiniz şeyler. Rengi, arka planını boyama. Bunların hepsi zaten halihazırda bulunan şeyler. Ama bir yazıda şeyi ayarlayabilmeniz lazım. Ekstra özellikleri. Ekstra özellikler yazı sırasında sizin ihtiyaç duyacağınız şeylerdir. Şunun dolgusunu dolgu yoka getirelim. Evet. Nedir? Mesela dünyaca bilinen bir formül var. E eşit mc kare. Şimdi bu kareyi nasıl yapacaksınız? Üste nasıl alacaksınız? Ya da suyun formülü H2O. İşte bu 2'yi aşağı nasıl alacaksınız? Anlatabiliyor muyum? Bunlara ulaşmak için şurada bir menü var dikkat ederseniz. Yazı tipi ayarları diye. Ona bastığınız zaman sizin karşınıza şöyle bir menü geliyor. Biraz geç gelebilir ilk kez Excel'i açıyorsanız. Üstü çizili, alt simge, üst simge gibi şeyler. Mesela bir teksti seçtiğiniz zaman teksti uygulamak istiyorsunuz. Nereye uygulayacaksanız onu orada bu gelip üst simgeyi, alt simgeyi uygulayabilirsiniz. Nasıl açtım tekrar göstereyim. Bakın ilk öncelikle neyi düzenleyeceğim? Bu hücredeki mesela 2'yi düzenleyeceğim. Geliyorum bu menüyü açıyorum ve diyorum ki bu bir üst simgedir.
Size o an hiçbir şey olmamış gibi gelebilir ama tamam derseniz 2'nin yukarı çıktığını görürsünüz. Aynısını burada da yapalım. Hücreyi tıkladım. 2'yi seçtim. Sonra geldim bunu açtım ve alt simge dedim. Tamam derseniz burada bu arada ekrana müdahale edemiyorsunuz, onu söyleyeyim. Burada tıklamanızın hiçbir anlamı yok. Tamam derseniz 2'yi de aşağı alacaktır aynı şekilde. Dolayısıyla yazıların üzerindeki fontlarla, tekstlerle oynamanız bu kadar kolay. Yani istiyorsanız ki bir şeyin karesi olsun, küpü olsun veya işte alt formülü olsun, bunları sağlayabiliyorsunuz. Eğer dikkat ederseniz bu açtığımız menüde normalde yukarıda da bulabileceğiniz şeyler var ama biraz daha hızlı şekilde ve detaylı şekilde düzenleme yapıyorlar. Yani üstü çizgili dediğin zaman tekstin üzerine iptal olarak çiziyor. Burada yok mu? Var. Menü olarak ekleyebilirsiniz. Evet. Buton olarak getirebilirsiniz ama bazen şu yukarıyı çok şişirmek istemezsiniz. Bu şekilde yazıyı iptal etmek istersiniz. Bu iptal etmenin bazı kuralları da tetiklediğini daha sonra size öğreteceğim. Fontun düzenlenmesine bir giriş yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.